Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk kez kardeşimle birlikte merhaba de.
Merhaba.
Brookhaven videosu çekiyoruz ilk kez. Biliyorum bu çok heyecan verici bana göre, size göre de bir komik video. Yaramaz Bebekler serisi seri seri bölümleri de gelecek. Umarım seversiniz. Hadi başlayalım. İyi seyirler. Alparslan, sen niye hala dans ediyorsun? <laughs>
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi banka soyacağız.
Tamam, hadi koş.
Koş. Fıtı fıtı fıtı. Fıtı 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 fıtı. Sen nasıl hızlı koşuyorsun? Doğru hızlı koşmaya basıyorsun yoksa. Hadi gel. Sen
Hadi koşalım.
buradan buradan. Oraya değil, oraya değil.
Kafan gitmişsin. Neredesin ha?
Buradayım. Sen yanlış yere gidiyorsun.
Aa, doğrudur.
Ha, doğru yer.
Ha, doğru yere gitmiş. Şimdi nereye gideceğiz?
Şu anda beynim alt üst oldu.
Hı.
Geliyor. Ay, ay, yanlış yere
Beni bekle.
gitmeyelim de. Tamam. Hızlı koşmaya bas o zaman. Ben de basıyorum hızlı koşmaya.
Nereden gideceğiz? Buradan.
Oradan. Sanırım uzun yol da. Uzun yol olabilir.
Galiba.
Galiba.
Yanlış.
Galiba uzun yolu.
Doğru yer, doğru yer.
Dur dur ben.
Buradan atlayacağım.
Tamam, oradan mı atlayacağız? Oha, o kadar çok atlayamayız ki. Ha, düştüm. Doğru yer. Doğru yer. Ay, ben yanlış yerden çıktım. Yanlış. Yanlış yerdesin. Niye girdin ki? Doğru mu?
Doğru galiba.
Yo, yanlış.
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 Öf ya.
Bu arada öteki taraftan gideceğiz. Sen neredesin?
Merdiven yerinde.
Merdivenden çık. Çık merdivenden.
Ha. Şimdi.
Neyse. Aa, neredesin? Neredesin? Merdivenden ben çıkamadım. Çıkamadım.
Buradayım.
Hı. Oh, iyi ki. Hadi. Bu arada biz ev yerine gelmişiz. Buradan böyle buraya atlayacağız, tamam mı? Şu çatıya atlamaya çalıştım. Ben atladım.
Aşağı düştük la.
Ben de dur. Şuraya git. O polis karakolunun önüne git. Ben oradayım.
Ha.
Gelecek mi? Geldin mi? Polis karakolunun önünde. Nerede?
Bu ne lan?
Hı.
O insanları öldüreceğiz.
Gel, ay, yanlış yoldan gitmişiz. Şu anda ölmediklerinin farkındasın. Ölümsüz. Gel çabuk koş. Ben biliyorum gerçek yolu. Gerçek yol burada burada. Neye gidiyorsun oraya? Bunlar da bize yardım ediyor. Türklermiş. Hadi hadi hadi.
Çok çok hızlıyım.
Nereden çıktı?
Gördüm. Şimdi şuradan git. Bak şuradan.
Tamam. Beni bekleyeceğim mi?
Ya da burası değil, burası değil, burası değil.
Buradan yanlış yol.
Kapı yok. Buradan. Umarım banka alarmını...
Ha, burada.
Polis var mı diye bakayım mı?
Var.
Bir polis var. Bir tane. Bir. Bilmedim.
Bin. Yani bir şaka diyorsun.
Bir. Nasıl?
A101.
El.
A101 sen.
<laughs> Ay bize gidiyoruz.
Bankayı soracağız hadi.
Hadi. Ben fıtı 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 diye koşuyorum.
Sanki Türkiye A101'ini diyorsun. Koş koş koş.
Ha. Bir tek Türkiye'deki A101 zaten daha fazla.
Allah'ın kafası yedi. <laughs> Tamam dur.
Hadi patlat. Bam. Ben parayı alacağım ama he.
Bay bay.
Sen patlatma. Ha gitme. Parayı sana vermem o zaman. Vermeyeceğim.
Dur be ama polis hızlı gelecek diye.
Aa, beni kaçamadım ama ben. Ne patlatsın orada?
Miray hadi.
Fıtı fıtı diye koşuyorum ben. Ha. Ne?
Dur.
Ne? Ne oldu?
Bekle.
Ne oldu?
Ben dememiştim. Dın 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 dın.
Hadi yoksa polisler yakalayacak.
Pardon.
Hadi çabuk çabuk geç geç geç.
Allah.
Kapandı.
Hayır. Koş koş.
Hadi aç. Şimdi bu kapıdan çıkalım, tamam mı?
Tamam. Hadi.
Sanki ben bu şeyi sildim.
Hayır.
Parayı cebime koydum ben, dur.
No.
Telefonu siliyorum. Telefon sende var mı?
Yok.
Ne o zaman?
Birazcık bebekle oynayalım.
Ben. Benimki maymun. Ben sarılıyorum maymun.
Maki maki.
Çok seviyorum ben kimi.
Tamam hadi koş.
Oyun parkı var. Oyun parkında oynayacağım. Ya da buradan gidelim. Buranın içine girelim, olur mu? Çünkü buranın içine girelim. Gel.
Tamam.
En üst katına.
Allah.
Ama gel oraya değil, oraya buradan gel. Gel şimdi. Çabuk gel.
Kaydırak mıydı?
Kayacak değil ki o. Merdiven. Ama merdiven de ne? Nasıl öyle?
Kaydırağa benziyor o yüzden.
Ha. Buradan çık gel.
Bekle beni.
Tamam. Wow.
Hastane üst kat gizli yer değil mi?
Hastane değil ki burası.
Ha doğru. Bebek alma yeri değil mi?
Ne?
Kim çıkabilir ki başka bir?
Ben buradayım. Sen neredesin? Çıktın mı oradan?
Çıkamadım.
Ben buradayım ya. Yanındayım.
Ama buramış onun yeri.
Dışarı çıktım. Atlayacağım, atlayacağım. Şu anda hiçbir yerinde kaydırak yok. Gerçek kaydırak burada.
Dur be.
Neredesin? Neredesin? Gerçek kaydırak. Umarım su... Ne? Suya girdin. Çocuğum boğuluyor. Aa, kurtardım. Hadi kaydırağa tırman çabuk.
Boğuldu.
Hastaneyi arıyorum şu an.
Çıktım çıktım şaka. Bak şimdi üstler bomba mia mamma mia'yı göstereceğim onlara.
Neredesin? Neredesin?
Bak şimdi mamma mia, pizzeria, look at me down down.
O
Hayır bak nereye kaldı. Oh my. Ağaça çıkacağım. Yok çıkamadım.
Şu anda senin yüksek zıplaman Spider-Man olmuşsun. Hadi gel tren yerine girelim mi?
Ha?
Tren yerinde gizli bölge var.
Bak neredeyim?
Gördüm. Abasan sen kayboldun. Artık uzaydasın.
Buradayım buradayım.
Hadi gel otoparka girelim. Gel. Gel uzaya gideceğini otoparkta hile göstereceğim.
Tamam gel gel gel.
Tabii hile değil de gizli bölge. Daha doğrusu hile ne? Dur gel. Şimdi buraya tıkla. Eve tıkla, evlere. Tıkla.
Baba.
Şimdi buradan buraya git. Burada da bir yer vardı. Buraya tıkla duvara. Giriliyordu önceden. O hileyi kaldırmışlar. Neyse trene bineceğim ben.
Bay bay ben gidiyorum.
Hadi trene binelim.
Bay bay.
Trendeyiz.
Bay bay. Niye kapı kapanmadı?
Gidiyoruz. Ha?
Gidiyoruz geldik.
Geldik.
Bura ne? Hangi ülke söyleyeyim mi?
Hangi ülke?
Yılbaşı geçmiş. Her yer kar bitmiş.
Hani kar bitmişti?
Birazcık oyun oynayalım. Hadi sen de.
Ben uçacağım salıncakta takla atacağım. Bak şimdi bak.
Bak şimdi.
O abası.
Böyle yaptım.
Bak bak bunun bug'ına bak. Bak şimdi bak. Çimeni görüyorum. Ve şu anda dünyanın bilemiyorum. Dünyanın en şanssız kişisi benim sanırım.
Ay. Galiba işte. Niye yılbaşı şeyini buradan çıkartmışlar?
Çünkü yılbaşı bitti. 2024. Lan kar bitti. Kar bitti.
2023. O yüzden 2023 bitmişti.
Kar gitti.
O yüzden 2023 bitti.
2000 kış ayındayız ama da. Ve
Evet yani 2004 bir de 2003 bittiği için o yılbaşı ağacı gitti burada.
2024'teyiz daha aslında. 2024 bitmedi.
2025 olunca Noel Baba gelecek. O zaman da yani bu seviyeye çekeriz değil mi?
Hı. Aa evet ya, Noel Baba geliyor ama Noel Baba bizi kaçırmaz değil mi ya?
Galiba kaçıracak. O seviyeye çekeriz tamam mı?
Hı. Bilmem. Belki kaçırır ama bilmiyoruz.
Belki ona kış eşyalarını alıp şey yaparız işte.
Belki biz Noel Baba
Belki komiklik yaparız.
oluruz. Neyse bunu başka bir gün düşünelim. Gel uçağa gidelim.
Tamam. Birazcık dans yapacağım. Dın dın.
Ben de. 1, 2, hadi gel. Şimdi o uçak alanına bir gir uçak alanına.
Mamma mia, hızlı koştu ya, unutmadı ya.
Ben o kadar hızlıyım ki uçak alanına verdim bile.
O zaman silah. Bay bay.
Tı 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 tı. Aynı anda geldik. Silahla ne girdin? Alarm hava.
Koş.
Koş. Alarm öttü.
Ha?
Silahla git. Niye oradan gidiyor?
Hadi lan. Niye gidemiyor? Ha.
Heh. Uçağa git. Girdik.
Alanda kesiyor.
Uçak da lüksmüş. Aa, televizyon var uçakta. Be. Zengin uçağı.
Değiştirelim mi?
Uçaktan atlayacağım ben.
Öldü galiba bu kız.
<laughs>
Öldük. Uhu. Mamma mia, pizzeria, buradan atlama unutma ya.
Silah. Diyor. Gidemiyoruz. Silahla geç. Kaç.
Kaç. Dıgıdı kaldı gıdı.
Dıgıdık. Tamam.
Ah, bu benim de gıdı.
Ben de alıyorum. Tamam. Ben de kendi dıgıdığımı alıyorum.
Lan.
Dıgıdık. Ama benimki siyah olacak.
Karışmasın.
Hı. Ne? Ne? Benimki gölgemiş. Bunun ismini Karatay koyacağım ben. Senin ismin de Doru olsun.
Bunun ismi ne? Doğru mu?
Hı.
Bunun ismi Toprak olsun. Toprak yani.
Toprak Karatay. Toprak ve Karatay. Tay değil ki bu, at.
Tıkıdak tıkıdak tıkıdak.
Ha benimki kartal.
Tıkıdak tıkıdak.
Çünkü benimki göklerde kartal gibiydim. Kanat.
Tıkıdak tıkıdak Bundan sonra gidelim mi?
Yani saçma fikri ama neyse gidelim hadi.
Mamma mia, artık öldük.
Yo ölmedik bak.
Atlarımız korktu.
Ne atlarımız? Atlarımız. Atlarımızı çok seviyorum.
Bu ne?
Suda o
Öldü.
atın öldü. Ben kurtardım.
Ben de öldüm yani.
Şu an bu videoyu tek çekeceğim. Güle güle Alparslan, ben bu videoyu tek
Unutma beni sen. Ben şimdi seni öldüreceğim oyunda. Birazcık senden oyun oynayacağım. Dünyada oyunda olmayacağım. Bay bay.
Neredesin?
<laughs>
Neredesin?
Dünyayın oyundan öldü.
Şu an Alparslan'ı gören var mı? Yorumlara yazın da görerseniz. Atımın poposunu değil tabii ki.
Dur be, tekrar gidip geleceğim.
Ayıp. Tövbe çekin. Tövbe.
Tekrar gidip geleceğim.
Tamam.
Yani Roblox'tan çıkıp girip geleceğim.
Tamam. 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 Çok iyi. Tamam. Şu anda Alparslan reset çekti. <laughs>
Şaka şaka. YouTube'a gidip ben şaka videosu çekeceğim. Bu da şaka. Yani hiçbir şey çekmeyeceğim.
Bro.
Burger. Big Bag.
Neyse. Atımdan indim. Başkaları çalın.
Big Bag yani burger ben.
Selam.
Unutma abi.
Karakterin çok güzel.
Böyle de normalde ben kızgın bebeğim. Yani yaramaz. Her şey yaramaz bebek, yaramaz bebek.
Tamam. Yalnız bebeksin. Saçın niye sarı?
Mamma mia şimdi oldu ya.
Teşekkür. Oldu.
Bak şimdi dünyaya sen bak yap şimdi.
Tamam bakayım mı? Yapayım mı?
Hadi zıpla.
Nasıl yapacağız? Zıplayınca reset mi çekeceksin? He?
Reset çekmen lazım.
Zıplarken mi?
Bak şimdi.
Reset mi çekeyim şimdi?
Ha dünyanın sonuna kadar gel. Şimdi reset çekme, hala değil. Hala değil. Hala değil. Dünyanın
Tamam.
göklerine gelince yani
Ya oyunun artık oyunun neresine gelirsek işte.
sonuna gelince.
Oyun sonuna da geldim. Reset. Reset.
Öldü.
<laughs> Uzaydayım. Şu an uzayda.
Bir ablam artık reset çekti dünyada.
Neredesin? Dünyada değilim. Şu anda ben.
Tabii ki de dünyada değilsin. Sen komiklik yapacağım.
Neredesin?
Öldüm.
Öldüm.
Şimdi komik değil mi? Boğulacağım kaydıraktan kayıp.
Gel lan gel.
Reset çekeceğim şimdi.
Reset çeksen sen ben checkpoint yerinde bekliyorum.
Boğuldum.
Reset çek o zaman.
Boğuldum, yardım et.
Yanındayım.
Reset çektim, bir de yanına geldim.
Hadi artık şey yapalım mı? Ev alıp başkalarının bildiğimiz evin kasalarını soyalım. Hadi.
12'ye git.
12'ye mi? 12'ye gittim.
Ben 11'e mi gittim?
12'deyim ya.
15'e gitseydim keşke.
Buradayım. Yanındayım.
Gördüm gördüm şapşik.
Niye o zaman görmemiş gibi yapayım.
Ama ben alacağım. Kaleye mi alayım?
Kale. Kalenin kasası bilinmiyor çünkü. Evet.
Tamam. Kaleyi alacağım.
Al bakalım kale.
Ne oldu lan bu eve?
Ne?
Bir şey olmamış. Tamam. Daha değil.
Düştüm.
Daha değil, daha değil.
Dünyadan düştüm ki.
Daha değil, daha değil.
Dünyadan düştüm.
Evim mükemmel.
Dünyadan düştüm. Şu an
Evim mükemmel, gelebilirsin.
benim banladım. Geldim. Dünyanın en güzel evi.
Evim mükemmel.
Umarım kasası bilinmiyordur da.
Kasası biliniyor. Lambayın burasında. Hiç bilinmez diyorum ama galiba bilinmez. Neyse hadi.
Burası buranın duvarı yok. Ev tamamen çıplak. Evi kilitle bari.
Kilitlemeyeceğim.
He, eve birisi girip çalsın da.
Birazcık komik yapmayı istiyorum sana.
Ne yapacağım? Her şeyin komiği.
Bak.
Bir daha gene ev alamayacaksın ama sen onu alabilirsin.
<laughs>
O zaman ben bir ev alayım mı?
Ay ben biliyorum hangi ev alacağım. Dur be. Niye ev alamıyorum?
Çünkü ev süren dolmamış da onda. Ben alayım evi bari. Daha ona çok.